Parmak çıtlatmanın zararları nelerdir? Parmak çıtlatma nasıl bırakılır? Parmak çıtlatma halk arasında çok yaygın görülen bir alışkanlıktır. Gün içinde hemen hemen herkesin 2-3 kez yaptığı parmak çıtlatma daha çok stres ve gerginlikten yapılır. Ancak her ne sebeple yapılırsa yapılsın eklemleri deforme ettiğinden kemik sağlığını olumsuz yönde etkiler. Peki herkesin alışkanlık haline getirdiği parmak çıtlatmanın zararları nelerdir? Parmak çıtlatmak çoğu insanın rahatlamak için yaptığı bir alışkanlıktır. Ancak eklemlerin zarar görmesine neden olan bu alışkanlık zaman içerisinde kemiği koruyan kıkırdağın deforme olmasına neden olur. Kişiler parmak çıtlatmaya genel olarak rahatlama ve gerginliği azaltma olarak başvururlar. Parmaklar başta olmak üzere farklı eklem yerlerini çekerek, iterek veya baskı yaparak çıtlatırlar. Her ne şekilde yapılırsa yapılsın hepsinin kemik ve kıkırdak yapısına zarar verdiği doktorlar tarafından belirtilir. Parmak çıtlatma işleminden yaklaşık 20 dakikada eklem arasında bulunan sıvılar toplanır ve eski haline döner. Bu alışkanlık ne kadar sık yapılırsa kemiklere o kadar çok zarar verir. Zararları: Parmak çıtlatma, kütletme veya eklem çıtlatmak nasıl ifade edilirse edilsin ve nasıl yapılırsa yapılsın çok zararlı bir alışkanlıktır. Kişiler daha çok gerildiklerinde ve tedirgin olduklarında yapsalar da gün içerisinde birçok insan 3-4 defa parmaklarını çıtlatarak eklemlerine zarar verir. Bazı bilim insanları da tam tersini savunarak eklemlere hiçbir zararın olmadığı tezini sunarlar. Ancak parmak çıtlatmanın kasları zayıflattığı bilinen bir gerçek olduğundan çıtlatılmaması gerekir. Parmak çıtlatma alışkanlığı olan insanlarda görülebilecek olası eklem rahatsızlıkları şunlardır. Zaman içinde kemikleri koruyan kıkırdakların yıpranmasına bağlı olarak kemiklerin zarar görmesine neden olur. Yaygın bilinen bir diğer zararı ise deforme olan kıkırdak dokusunun yıpranmasıyla ortaya çıkan el titremesi. Kasların zayıflamasına ve kemiklerin güçsüzleşmesine neden olur. Eklem kapsüllerinin zarar görmesiyle sürekli olarak çıtlatılan bölgede bir süre sonra şekil bozuklukları görülmeye başlar. Parmakların yamulmasına neden olur. Psikolojik sebepler. Parmak çıtlatma alışkanlıklar dışında psikolojik olarak da görülebilir. Kişinin gergin ve tedirgin olması sebebiyle görülür. Bu gibi nedenlerle ortaya çıkan parmak çıtlatması zaman içerisinde alışkanlığa dönüşerek insanların eklemlerine zarar verecek boyutlara ulaşır. Nasıl bırakılır? İlk olarak neyden kaynaklı olduğu tespit edilir ve ona göre davranılmaya başlanır. Eğer kişi stres altındaysa ve bundan dolayı parmak kütletme alışkanlığı doğuyorsa daha farklı ve rahatlatıcı yöntemlere başvurarak çıtlatma alışkanlığından kurtulmayı deneyebilir. Alışkanlıklardan kaynaklı görülen parmak çıtlatması insanın sürekli parmağını çıtlatmasına sebep olur. Bu gibi durumlarda insanın elinin altında yumuşak lastik ve stres topuyla parmak çıtlatmaktan kurtulabilir.